Arkadaşlar bugün sizlerle ben, ben bir deney yapacağız ama canımız çok sıkıldığı için, yoksa ben PlayStation oynuyordum. PlayStation'a video çekecektim. Daha eğlenceli aslında. Video başlamadan önce bin iki yüz altmış beş e, abone istiyorum. Şimdi ilk videom başlıyor. Böyle karışım yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Bir adım papatya koyuyoruz. İki oldu. Şimdi ben koymuştum. Bu arada bakın pembe su. Bir adım bundan koyuyoruz. Ama çok az, çok çok. Çünkü geriye azıcık daha koyabiliriz belki. Şöyle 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 şöyle. Papatyanın üstüne koyuyoruz. Çünkü gayet can kız can sıkıntısından iç, içmem geldi ya. Ee, ben şunu alayım abi.
Yeni kararlara göre Ankara'ya giden yolculardan hastalık belirtisi taşıyanlar karantinaya alınacak.
Biz bunu genellikle e, çay olarak yapıyorduk. Başka bir yerde bunun değişik çayı var.
Sürekli kontrol edilecek.
Niye şimdiye kadar karıştırmadım? Çünkü karışımda izledim. Böyle değil. Şunu bir miktar çok az. Hani çok da değil ama koyuyoruz. Ondan sonra on saniye bekliyoruz. Ondan sonra şunu koyuyoruz.
Koronavirüslü vaka sayısı her geçen gün artsa da hastaneye her giden koronaya yakalanmış dedi.
Bunu koyuyoruz.
Hastaneler de sağlık yükünü azaltmak için tedbirlerini arttırdı. İstanbul'da bazı özel hastaneler ön koronavirüs sorunu kurdu.
Tamam. Ve karıştırmaya başlayabiliriz.
Koronavirüs çok hızlı yayılıyor. Vaka sayısı her geçen gün artıyor. Ateşi yükselen, solunum sıkıntısı yaşayan ve öksüren hemen herkes soluğu hastanede alıyor. Ama bu şikayetlerle hastaneye giden hastaların ya da hasta yakınlarının hepsi koronavirüsüne yakalanmış.
Şimdi boya koyuyoruz. Çok. Bak bir tane.
Hastaneler de hastanelerden yayılmasını önlemek için kolları sıvadı.
Şuradan bir tane. Buraya üç tane. Buraya hepsini.
Ön tanı alanları oluşturdu.
Ne yapıyoruz?
Koronavirüs
Onu şunu şöyle bir şey oluşacak. Onun üstüne koyuyorsunuz.
Devlet Hastanesi de hastalar için gördüğünüz inşa etmeye başladı.
Ondan sonra onu alıyorum şöyle papatyanın üstüne döküyoruz.
Yapımına başlanan hizmet alanı havadan da görüntülendi.
Papatya, onu döktüğümüz papatyayı alıyoruz.
Farklı ve on üç burada
Öbür papatyanın üstüne döküyoruz ve karıştırmaya karıştırmaya başlıyoruz.
yapmamak, inşaatın en kısa sürede tamamlanması ve hizmete başlaması planlanıyor.
Oo, güzel bir şalgam oldu.
Güvenli ya da izole bir alanda bakılacak ancak Ona göre ön tanı koyulacak. Bu sayede hem hasta hem bulunan diğer hastalar hem de hasta yakınları da korunacak.
Tadı güzelmiş be.
Tabii bu tedbirler bütün hastaneler için geçerli. Şu anda özel bir hastanede hastane binasının karşısına çadırlar kurdu. Koronavirüs şikayetiyle gelen hastalar önce o çadırlara alınıyor, burada ateşleri ölçülüyor.
Dört tane. Yani altı.
Kurulan çadırların etrafında güvenlik tedbirleri de
Bak bu var ya. Tutuyoruz dört saniye. Ondan sonra bir tık, bir tık buraya, bir tık buraya. Bakın pembe su döktüm. E, siz, siz görmediniz çünkü sonra döktüm. Bakın. Bakın pembe. Onu papatyanın üstüne döküyoruz.
Paylaşım altmış beş yaş üstü vatandaşlar önünde yetişiyor.
Bak gördün mü? Suyu, suyu dök. Ondan sonra şeyi papatyanın üstüne döküyoruz.
Davranmak
Tamam.
tüm bu olaylar savcılıkların
Ee, şunların hepsini de döküyoruz şuradan.
üç yüz yetmiş iki kişi hakkında
Anam. Bardak da gitti. Sakarlara selam, çalışmaya devam.
on dört kişi hakkında işlem yaptı, kişilerden biri tutuklandı.
Ne? Ve karıştıracağız, ondan sonra video bitiyor. bin iki yüz altmış beş abone istiyorum, söyledim. Aa, ben şundan koymayı unutmuşum. Zaten bundan koyacaktım. Şöyle üstüne. Biz genelde buna saf su diyoruz. Saf sumuz hazır. Bir abone olmayı unutmayın. Ee, bir şey unuttuysanız şey yazabilirsiniz. Şey beğenme kısmına. Ee, bu arada e, isterseniz Brawl Stars videosu, PlayStation videosu kamera alıp çekerim. Sizin isteğiniz bana yeter. Yeah.